Faiz Bey, daha önce de söylediğim gibi sizinle konuşmak istiyorum. Neriman ve benim hakkımda bilmeniz gereken şeyler var. Ve bunları size anlatmadan buradan gitmeyi düşünmüyorum. Eğer müsaade ederseniz.
Macit. Macit, ben sana kaç kere söyledim. Buraya gelmeni istemiyorum dedim. Babacığım çok özür dilerim. Ama beni dinlemeyip gelmiş işte. Şimdi gideceksin ama değil mi?
Peki. Seni dinleyeceğim. İçeride konuşalım.
Teşekkür ederim.
Sen dışarıda bekle Neriman.
Ay sandık çeyizde bu kadar yapabildim Gülter. Yeter mi sence?
Yeter yeter. Ay ne güzel, her şeyden ince ince yapmışsın. El emeği göz nuru.
Gündüz dikiş, gece nakış. Benim ömrüm de böyle geçti be Gülter. Yeter ki çocuklarım mutlu olsun. Ay bu sandık açıldı ya. Şimdi çeyiz hazırlıyoruz ya ben hayatta daha ne isterim be Gülter.
Oo, sandıklar açılmış.
Baksana her şey çok güzel Nezahat.
Kızım eksik bir şey var mı diye bakıyoruz. Olmadı düğüne kadar yetiştireceğiz.
Anne dur yavaş biraz. Daha isteme bile olmadı. Ay sonra bir terslik falan çıkacak.
Aa, tövbe de, tövbe de. Kış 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 olsun, kış olsun, kış olsun.
Tamam tamam.
Çeyiz sandığının başına böyle laflar edilir mi? Ağzından hayırlı bir şey çıksın.
E, o zaman şöyle söyleyeyim. Hayırlısıysa olsun, hayırsızsa geri dursun.
Hah, böyle iyi işte.
Aferin.
Öncelikle emin olduğum tek gerçekle başlamak istiyorum. Ben kızınızı seviyorum Faiz Bey. Bu konuda ne Neriman'ı, ne kendimi, ne de bir başkasını kandırmadım. Ama maalesef aile içerisinde bazı sorunlar yaşadık. Ömrümüzü verdiğimiz şirketimiz iflasın eşiğine geldi. Bu duruma babam dayanamadı. Kalp krizi geçirdi. Ve ben, bakın, bu dünyada tanıdığım en masum insan Neriman. Onun bu olanlarda hiçbir suçu yok.
Benim de sana söylemek istediğim bir şey var.
Neriman, hayırdır kızım? Kapıda mı kaldın?
Ee, şey...
Dur. Hemen Çilingir Hasan abini arayayım. Gelip iki dakikada açsın.
Yok yok. Ee, ben babamı aradım. Babam üç beş dakikaya gelecekmiş. O açar kapıyı. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi. Tamam o zaman.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler.
Neriman'ın kuzeniyle nişanlısın. Yaşadığın hayatı tanıyorum. O hayatın dışında bir hayatı sürdürmen zor. Yara alırsın. O hayatı korumak pahasına mecbur olduğun her neyse, işte o da benim kızımı, Neriman'ı yaralıyor. Ne Neriman anlayabilir sizin çıkar ilişkilerinizi, ne de ben ince hesaplarla korumaya çalıştığın aşkı. Aşk, iki kişinin dünya nehrinde birlikte akıp gitmesidir. O nehrin içinde herkese, her şeye karşı yan yana dimdik durabilmektir. Bazen nehir kabarır, sular yükselir. O zaman kaybetmekten korktuğun her neyse, işte aşk da odur. Şimdi bugün yanına seçtiğin kişiye iyi bak. Çünkü yarını onunla karşılayacaksın.
Saat kaç oldu? Vallahi geç kaldım. Nezahat, sen Asım'la mı buluşacaksın?
Evet, yüzükleri alalım diyor, çok ısrarlı. Sabahtan beri mesaj üstüne mesaj atıyor. Ben de hevesi kaçmasın dedim.
Alın tabii alın. Belki istemeye gelince yüzükleri takarsınız.
Kısmet bakalım Gülter abla.
Nezahat, senin için her şey çok iyi olacak kızım. Asım da çok beyefendi bir çocuk. Açılış gecesi gözünden kaçmadı. Sana bakarken gözünün içi parlıyordu.
Evet, ben de farkındayım. Birinin sana değer verdiğini bilmek, sevilmek çok güzel bir duygu.
Olmaz mı? Bakarsın yaz düğünü yaparız.
Hayırlısı diyelim. Ha Gülter abla, ben şuradan aşağı ineyim. Çok geç kaldım. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Nezahat, acık cilveli ol kız.
Hadi görüşürüz.
Aa, Nuray nasılsın? Ne yaptın o taksit işlerini?
Zar zor hallettim. Daha iyiyiz Allah'a çok şükür. Sen nasılsın?
Ay nasıl olsun, iyiyim bildiğiniz gibi. Ay Nuray çok sevindim hallolmasına. Hadi bakalım görüşmek üzere.
Ah, merhaba Gülter Hanımcığım.
Merhaba.
Faiz Bey eve varmış mıdır acaba, haberiniz oldu mu?
Hayrola?
E, sizin evin önünden geçiyordum da Neriman'ı gördüm. Kapıda kalmış kızcağız. Çilingir çağırayım dedim. Babam yolda geliyor dedi, istemedi. Ben de merak ettim.
Hay Allah'ım.
Meraklanmayın Gülter Hanım.
Neriman ne oldu? Babanla kavga mı ettiniz yoksa? Sana kötü şeyler söyledi. Eve almıyor mu seni yoksa? Ay abi bunu da mı yapacaktın bize?
Hala bir dakika.
Ay kızım kötü şeyler söyledi de sen de dayanamadın, çok bağırdı değil mi yavrum?
Hala müsaade eder misin? Macit geldi.
Ne? Nerede?
İçeride. Babamla kapattılar kendilerini. Babam beni de eve almadı. Ben de böyle bekliyorum.
Ay neler oluyor kızım?
Ben Neriman'ı seviyorum.
Ama hayat sevdiklerimiz için gösterdiğimiz ısrardan ibarettir. İnsan sevdiğini böylesine üzmez. Onun gözünden dökülen bir damla yaşta boğulur. Neriman seni unutmaya razı. Senin de bu rızayı kabullenmen gerekir. Parmağındaki o yüzükle Neriman'ın çevresinde dolaşmam bile onur kırıcı.
Bu yüzük benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Çok şükür bizim parmağımıza taktığımız yüzüğe inancımız var.
Seni ve nişanlını tebrik ederim. Allah mesut etsin oğlum.